Evet, şimdi geldik omuriliğe. İkiye ayırmıştık. Beyin ve omurilik diye merkezi. Beynin kısımlarını bitirdik. Şimdi omuriliğe geldik. Evet, şu görselde görüyorsunuz. Beyinde olduğu gibi dıştan içe doğru sert örümceksi ve ince zar. Evet, demek ki merkezi sinir sistemindeki bütün yapılarda bu üç tip 3 sert örümceksi ve ince zardan oluşan yapı var. Koruyan onları. Beyne gelen ve beyinden giden sinirlerin geçit merkezi olarak iş görür. Çevresel sinir sistemi ile beyin arasındaki bağlantıyı sağlar. Evet arkadaşlar, bu bir tür otoban gibi düşünün. Sinirler buradan, sinirler böyle gelir, dallanır, budaklanır tabii ki. Çeşitli yerlerden çıkarak vücudun ilgili yerlerine dağılır. Çevresel dediğimiz işte bu omuriliğin dışındaki vücuda yayılanlar. İşte o çevresel sinirlerle merkezi sinir sistemi arasında, beyin arasında pardon, ne var? Bir otoban görevi görür. Refleks merkezi olarak çalışır. Şimdi merkez olarak ne yapar? Tamam, beyine giden gelen sinirlere aracılık yapıyor. Otoban gibi yol oluyor ama kendisi de ayrıyetten merkezdir. Bazı şeyleri de kendi yapıyor ama dediğimiz gibi vücudumuzda kontrol ettiğimiz çok az şeyi. Asıl yönetim merkezi beyin. Peki neymiş bu refleks, yönettiği refleksler? Refleks nedir? Önce onu tanımını yapalım. Düşünülmeden verilen ani tepkilere refleks denir. Evet, düşünmeden, düşünme yok. Düşünme olursa beyin girer işin içine. Refleksler kalıtsal ve sonradan kazanılan diye iki tiptir. Kalıtsal refleksler doğuştan gelen, bunu öğrenmemize gerek yok. Doğuştan bizde var olan diz kapağı refleksi, göz bebeğinin büyüyüp küçülmesi. Bunlar için bunları öğrenmeyiz. Ve sonradan kazanılanlar nedir? Şartlı refleks. Mesela dans etmek. İlk baş öğrenirken beyin kontrol eder. Ama bir kez öğrendikten sonra bir çeşit seri hareket ya, onlar artık reflekse dönüşüp omurilik yönetmeye başlar. Örgü örmek de öyle. İlk baş öğrenene kadar yaparsın. Ondan sonra iki ters bir düz, iki ters bir düz ellerin kendi yapar. Sen beynin artık onu kontrol etmez. Sen sadece başlangıç emrini verirsin. Müzik çalmak. Evet, bir şarkıyı çalmayı öğrendiniz diyelim. Parmaklarınızın tuşlara hangi zaman aralıklarında basacağını bir kere bastım, parmaklar ondan sonra kendi kendine gider. Şarkı söylemek, ezberlediğim bir şiiri okumak da aynı şekildedir arkadaşlar. Evet, bunlar da sonradan kazandığımız reflekslerdir.
Arkadaşlar omurilik devam ediyoruz. İç kısmında kelebek şeklinde boz madde, dış kısmında ak madde. Evet, beyindekinin tersi. Evet, bu boz ak maddenin değişimi nerede oluyordu? Omurilik sovanından başlıyordu. Omurilikte de aynı şekilde devam ediyor. Şimdi bakın bu omurga. Şurada kelebek şeklinde yapıyı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada. Bunun şu kısmı büyütmüşler, buraya almışlar. Bakın burası, şu kısım sırtımız, bu taraf önümüzdür. Bakın şuradan da bir şey yapalım. Burası sırt, bu taraf öndür. Şimdi bakın burada yolları görebiliyor musunuz? Buradan bir yol geliyor. Tabii sırtımız burasıysa, önümüz burasıysa burası sağ taraf oluyor. Sağ, burada sol oluyor. Bir de şuralardan bak şöyle ince ince yollar var, görüyorsunuz. Evet, işte omuriliğe sinirlerin girip çıktığı şeyler buralardır arkadaşlar. Boz maddenin içindeki çıkıntılarına ön boynuz, ventral kök, arka çıkıntılarına arka boynuz, dorsal kök. Evet, şunlar dorsal kök, bunlar da ön kökler. Şu bakın. Kelebeğin kanatlarını düşünün, dört parça olduğunu, iki parça burada, iki parça. Bunlar sırt taraftaki ne? Ventral, öndeki ne? Ön boynuz, arkadakiler arka boynuz. Evet, ön boynuzdan motor sinirler, arka boynuzdan duyu sinirleri geçer. Burada bir kural var arkadaşlar ve birçok sınavlarda da çok sorulmuş. Yan boynuzdan ise motor sinirler sinir sistemine ait sinir merkezleri. Yan boynuz dediği şunlar. Merkezi sinir sistemleri var buralarda. Şimdi o zaman burada bir kural var. Duyu sinirleri arka boynuzdan geçiyorsa, duyu nedir? Merkezi sinir sistemi bilgi getirendir. O zaman bilgiyi getiren duyu sinirleri omuriliğe nereden girer? Arkadan, dorsalden, arkadan giriş yapar. Sağdan ve soldan gelecek sinirler. Peki çıkış neydi? Emri götüren. Şimdi merkezi sinir sistemi omurilik reflekse karar verdi. Ne yapacağına karar verdi. İlgili kasları kasacak. O ara nöronlar burada omuriliğin içinde. Onlardan kime emir veriyor? Motor nöronlara emri götürsün diye. Götürücü sinir. Bak duyu sinir getirici, motor götürücü. Motor sinire verir. Onlar da ön taraftan çıkar. Demek ki sinyaller omuriliğe sinirler arkadan girer, önden çıkar. Bunu aklınızda tutun. Çünkü bu mantıkta sorular geldi ÖSYM'de. Şimdi benim bu slaytlarımda olmayabilir bu soru. Ben 2010 ve sonrası çıkan soruları koydum arkadaşlar. Daha öncesini koymadım.
Çok oluyor yoksa. Hem çok çok geçmişte olan soruların bize faydası yok. Çünkü soru stilleri, mantığı değişiyor. Bunu 10 yıllık, son 10 yılın sorularıyla çalışsak bile bize fikir verip yeterli olacaktır yani. ÖSYM soru tarzı ile ilgili. Evet, az önce açıkladığımız omuriliğe giriş çıkışları anlatan bir görsel. Ayağına iğne, bir raptiye galiba bu. Raptiye batmış. Duyu siniri bilgiyi omuriliğe taşımış. Bu ne şimdi? Şekildeki görsele bakarsak bu şekildeki sol ayağını tutuyor. Ama şu ayağa bakınca bu sağ ayak. Evet, neyse. <laughs> Ama şuradaki şekle bakarsak bunlara benziyor, aynı. Tamam. Diyelim sol ayağım, sağ ayağımızın baş parmağına raptiye battı. Sinir nereden? Arka bölgeden, arka dorsal kısmından, sırttan, sırt kısmından, arka bölgeden girdi. Arka bölgenin sağ tarafından girdi. Çünkü sağ ayağıma battı. Yine ben sağ ayağımdaki kasları kasıp çekeceğim. O yüzden yine sağdan çıkacak. Ara nöron değerlendirdi. Sonra da kaslara ilgili emri verdi. Bunun gibi refleksler bu şekilde gerçekleşir. Evet, duyu siniri getirdi, motor siniri de götürdü. Evet, görseli incelersiniz, videoyu durdurup isterseniz. Arkadaşlar bunu koydum. Neden? Çünkü bu soru üniversitede sınavda sorulan bir soru. Az önce biz ne dedik? Duyu nöronu ara nöron değerlendirdi, motorla götürdü. Ara nöronun olmadığı bir refleks şeyi var, mekanizması. O da bu diz kapağı refleksi. Dizine vurulduğu zaman ayağının böyle kendine atmasında karar veren bir ara nöron yok. Sadece duyu nöronu motor nöronla bağlantılı, direkt geliyor buradaki kasa ve buradan ayağı kasıyor ve ayak böyle atıyor. Burada ara nöron yok. Yani onu iki nöronlu refleks yayı. Ötekinde 3 tane var ara nöronla birlikte.